Bursa'daki Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerinde geçtiğimiz ay köklü bir devlet geleneği olan sancak ve saygı nöbetinin başlatılmasının ardından bu kez de Topkapı Sarayı'nda olduğu gibi Kur'an-ı Kerim okuma geleneği de başlatıldı sayın seyirciler. Osmanlı Devleti'nin kurucuları Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin türbelerinde nöbetleşe görev yapacak 80 müezzin 9 ve 17 saatler arasında kesintisiz Kur'an-ı Kerim okuyacak.
Küçük bir beylikten Cihan Devleti'ne giden sürecin temellerini atan Osman Gazi'nin türbesinin önündeyiz. Alp kıyafeti giyen askerler saygı nöbetinde bulunuyorlar.
Pusatın gök girsin kızıl çıksın ki canı pahasına bendedir karındaşım. Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatın gök girsin kızıl çıksın ki canın pahasına bendedir karındaşım.
Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi'nin Söğüt'teki türbesinde uygulanan sancak ve saygı nöbetinin bir benzeri geçtiğimiz ay Bursa'da Osman Gazi Türbesi'nde başlatılmıştı. Büyük beğeni toplayan uygulamalara bir yenisi daha eklendi. Her gün 9 ile 17 saatler arasında sancak ve saygı nöbeti tutan alplerin yanı sıra İl Müftülüğü'nün görevlendirdiği 80 müezzin de Osman Gazi'nin kabri başında Kur'an okumaya başladı.
Huzurlu bir kentte yaşıyoruz. Bu huzurlu kentin iklimine manevi yönden katkı sağlasın diye de bugün bu program dahil edildi. Umuyorum ki inşallah huzura huzur katacaktır.
Saat başı değişimin yapılacağı uygulamada okunan Kur'an-ı Kerim Orhan Gazi Türbesi'ne de aktarılıyor.
Rahmete erişenlere gani gani rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun.
Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilen ve İl Müftülüğü tarafından düzenlenen Kur'an-ı Kerim tilavetinin başlatılması programına İl Müftüsü İzani Turan, Vali Yakup Canbolat ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş katıldı. Osman Gazi Türbesi'ni ziyaret eden protokol, Kur'an-ı Kerim tilavetini dinledi, ardından İl Müftüsü İzani Turan tarafından dua edildi.
İcabet saati olmasını umduğumuz şu anda.
Uygulamanın ilerleyen dönemde 1. Murat ve Yıldırım Beyazıt'ın kabrinde de gerçekleştirilmesi planlanıyor.